Hepinize selamlar gençler. Bugün sizlerle beraber mükemmel video çekeceğiz. Bugün gençler sizlerle beraber Discord'un yayınladığı, yaklaşık 2 yıl önce yayınladığı ücretsiz Active Developer Badge rozetini nasıl ücretsiz olarak alabileceğinizi göstereceğim. Şöyle gözükecek gençler. Benim profilimde de bulunuyor zaten. Aktif geliştirici olarak şöyle bir kod parçası gözükecek. Bunu gençler size aldırabilmek için bir kod yazdım. Bu kod sayesinde siz de bunu ücretsiz olarak alabileceksiniz ve de istediğiniz zaman alabileceksiniz. Ki bunun 60 günlük bir süresi var. Eğer bot 60 gün içerisinde 60 olarak aktif olarak kullanılmazsa sıfırlanıyor gençler. Ama siz bu program sayesinde ücretsiz olarak 60 gün içerisinde kendiniz bir daha yapabileceksiniz gençler. Videoya geçmeden önce de Discord kanalımı tanıtmak istiyorum sizlere. Şöyle göstereyim gençler. Discord kanalıma gelip benimle sohbet edebilirsiniz. Satış kanalından ürün alabilirsiniz. Video dostları, video link kanalından bu videoda çekeceğim kendi yaptığım yazılımı buradan indirebilirsiniz gençler. Aynı şekilde çekiliş kanalından da belirli aralıklarla gençler çekilişler yapıyorum. Onlara katılabilirsiniz. Onun dışında gençler invite doğrulama, invite kanallarından da sunucuya davet ettiğiniz kişi sayısı kadar kişiden ödül alabilirsiniz gençler. Şimdi hemen şöyle geçelim. Tamamdır. Şimdi gençler şöyle olacak. Ben size gençler Active Developer Badge Bot diye bir şey vereceğim. Bu gençler şimdi nasıl çalıştığını falan her şeyini anlatacağım. Açık kaynak kodlu değil. Ben bunu açık kaynak kodlu olarak paylaşmayı düşünmüyorum. Çünkü yani lisanstan dolayı illaki birisi çalacaktır. Başka videoda kullanacaktır. Ben direkt onu böyle olarak paylaşacağım. Bunun da ismini zaten değiştireceğim. Bu da gençler source kodu. Bu source kodunu da satın almak için yine bana Discord adresine ulaşabilirsiniz gençler. Bu source kodunu satın alıp siz de bunun satışını veya ücretsiz dağıtımını yapabileceksiniz. Şu gençler şöyle bir kenara dursun. Şimdi gençler şöyle çalışıyor. Bu Active Developer Badge botunu açtığınızda gençler şöyle iki tıkladığınızda bakın açtı. Burada şurayı sileceğim gençler. Bu source kodunu da yaptım ama exe'ye çevirdiğimde burada bir şey değiştirmedim. Buraya gençler şimdi Discord Developer Portal'a giriyorsunuz. Burada gençler bir application oluşturuyorsunuz. Ve de bunun için gerekli şeyleri yaptıktan sonra işte düzenleme düzenleme yaptıktan sonra gençler burada şöyle bir kısım var. Buraya geliyorsunuz. Burada bota tıklıyorsunuz ve de buradan admin'e tıklayıp bunu URL'den kopyalayıp kendi sunucunuza davet ediyorsunuz. Bunu admin'de yapmayabilirsiniz. Application command diye bir şey olması gerekiyor burada ama yanlış hatırlamıyorsam. Onları seçmeniz gerekiyor. İşte mesaj gönderme. Ben burada direktman admin'i seçiyorum. Zaten kendi botunuz olduğu için herhangi bir güvenlik sıkıntısı olmaz. Admin'i seçebilirsiniz siz. Ha. Şurada applications.command. Ha evet, burada. Bunlara şunları seçebilirsiniz gençler. Sadece şunu da seçebilirsiniz. Buradan davet edebilirsiniz. Bunu yapıp gençler davet ediyorsunuz. Aynı şekilde de bot kısmında gençler burada reset token kısmı var. Buraya tıklayıp two factor korumayı açıp tokeninizi alıyorsunuz gençler. Tokeninizi aldıktan sonra yapmanız gereken şey şu. Programı geldiniz ya. Şu anda burayı blurlu olarak göreceksiniz. Hatta tam ekran yapayım. Blurlu olarak göreceksiniz. Buraya sağ tıklayıp bot tokeninizi yapıştırıyorsunuz. Daha sonrasında Enter'a basıp botunuzun aktif olmasını bekliyorsunuz. Aktif olduktan sonra botunuzun adı IDC olarak giriş yaptım diye yazacaktır. Ben de bayır domuzu @4541 olarak giriş yaptım nokta yazıyor. Size de böyle yazarsa bir sorun yoktur. Doğru olmuştur gençler. Yaptıktan sonra sunucuma geliyorum. Bakıyorum. Bayır domuzum aktif. Botum aktif. Burada gençler ne yapıyorum? Slash'a bir kez basıyorum gençler. Bakın, bayır domuzu botumun şu anda aktif olduğunu görebiliyorum. Give badge'a bir kez tıklıyorum. Enter'a basıyorum ve de botumun gönderdiğiniz gibi çalıştığını görebiliriz. Ne yazıyor? Merhaba biz. Bana merhaba için teşekkürler. Rozet uygunluğu Discord tarafından belirli aralıklarla kontrol edilir. Şu anda denemeden önce 24 saat beklemek önerilmektedir. 24 saat geçti. Şimdi rozetimi nasıl alabilirim? 24 saatten sonra gençler şu adrese girerek, bakın şöyle göstereyim sizlere. Tabii şu anda evet. Şurayı kopyalayayım. Nerede bağlantıyı kopyalayayım? Buraya geldikten sonra gençler şurada alabilirsin diye 24 saat sonra böyle mutlu olan bir robot resmi göreceksiniz. Ona tıklayıp alabiliyorsunuz gençler. Tabii bunun için aktif geliştirici olarak bir yanlış hatırlamıyorsam kanal oluşturmanız gerekiyor. Evet. Bir kanal oluşturup güncellemeleri de oraya atmanız gerekiyor. Aynı şekilde sizin sunucunuzun topluluğa açık olması gerekiyor. Bunda gençler sunucu ayarlarında topluluk diye bir kısım olacak. Oryantasyon değil de işte şurada gençler toplulukta sizin bunu şurada keşfedilen sunucularda keşfedilecek bir sunucu halinize getirmeniz gerekiyor. Yoksa gençler bu çalışmıyor. Bunun detaylarını da aslında öğrenebilirsiniz. Şimdi gençler bunu yaptınız ya. Burada Give Watch birkaç kez yapın gençler. Şöyle göstereyim. Birkaç kez şöyle arda arda bunu yazın. Ne olur ne olmaz. 5-6 kez yapın gençler. Bunu da riske atmamak için yapıyoruz. Yapmanıza gerek yok da normalde. Ne olur ne olmaz yapın.
Daha sonrasında yaklaşık 8 saat ya da bir gün sonrası, yani 24 saat sonrasında siz de benim gibi şu rozete uygun görüleceksiniz gençler. Tabii ki ben bu yöntemle yapmadım ama bu yöntemle işte kodlama bilmeyen arkadaşlarım için yaptığım bir yöntem. Kullanabilirsiniz. Güvenlik sorununuz olmaz. Dediğim gibi çalışacaktır sizlerde de. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.